Denge gerektiren bu seri için gövdenin önüne belki bir foam roller veya sandalye alabilirsin. Bacaklarım kalça genişliği, topuklarımı ufacık yere dokundurup yukarıya doğru uzuyorum. Yeniden yukarıya uzadım, dizlerimi büktüm, doğal omurgayı bozmadan topuklarımı yere değdireceğim. Dizleri bük, topukları koy, sonra uza. Parmak uçlarına uza, dizleri büktün, topuklar yerde ve doğal omurga, beden. Ense kökünden uzuyorum, karnım aktif, belim aktif. Omurgamı kullanmadan sadece ayak bileğim, dizim ve kalça eklemlerimi kullanacağım. Ve hareketin tam tersi. Önce dizlerimi büktüm, kalçam geriye geldi. Aşağıdayken topuklarımı kaldırdım ve yukarıya doğru uzadım. Parmak uçların sadece dokunsun önündeki denge aletine ve uza. Topukları yere koy, dizleri bük, kalça geri uza topuklarına ve kısa pulslar yaparak hareketi bacakların için daha etkili ve daha yakıcı hale getirebilirsin. Önündeki denge aletinden yine hafif destek alarak parmak uçlarım ve dizlerim dışarıya doğru dönük, topuklarımı yukarıya kaldırıp parmak köklerini uzadım ve sadece ufacık dokundum yere, tekrardan yukarıya doğru uzadım. Topuklarımı yukarı kaldırdım, dizleri büktüm, kalçam geriye geldi. Topuklarımı indirip tekrardan uzadım. Ve gövdeyi doğal omurga, aktif ve uzun tutmaya devam edeceğim hareketi yaparken. Dizleri büktün, kalçan geriye geldi. Aşağıdayken topuklarını kaldırdın. Sonra parmak köklerine bütün gövdeyi uzat. Önündeki denge aletinden ufacık destek almaya devam ediyorum. Dizlerim ve ayak parmak uçlarım hala dışarıya doğru dönükler. Ve aşağıda kal. Kısa pulslar yaparak hareketi aktifleştir. Kaslarına öpücükler ver. İki pulslu squat yapacağız. Aşağı indiğinde diz kapaklarının ayak parmak uçlarını geçmediğinden emin ol. Kalçan geriye gelsin ve kollarını da omuzların karşısına uzat. Aşağı indiğinde. Yukarı uzadığında ise gövdenin hemen yanında arkaya doğru kürek kemiklerini hisset. Ve tekrar uzadın. Ayaklar yere güzelce köklü. Aşağıda kal, kısa pulslar yapalım. Dizlerinin ayaklarına geçmediğinden emin olarak. Ve burada arka bacaklarını hisset.
Yine denge aletini önüne alabilirsin. Doğal omurgayı bozmadan iki dizi büktüm. Kalçayı arkaya doğru alarak ve bir bacağı dışarıya doğru açıp parmak ucunu yere değdirdin. Yeniden kalçanın altına çektin ve iki ayak köklü üzerine bedenini uzattın. Yeniden in, bacağı uzat, çek ve gövde upuzun. Dizi büküp aşağı doğru bedeni indirirken bir bacağını dışarıya doğru, kalçanın yanına doğru uzat. Uzattığın bacağı tekrar kalçanın altına doğru çekerken büktüğün dizinin üzerine bedeni uzat. Son iki hareketi diğer bacağımla yapıyorum. Dizlerini büküp aşağıya doğru indin, kalçan geri. Bacağını kalçanın yanına dümdüz uzat. Tekrar kalçanın altına dengeli bir bedenle çek. Gövden yerde olan, önde olan dizi bükülü bacağın üzerine yığılmasın. Doğal omurganı korumaya devam. Ve nefes verirken hareketin zor kısmı. Bedenim dengeli ve aktif. Dizlerden birini büktün, diğerini kalçanın yanına doğru dümdüz uzatıp ayak parmak ucunu yere değdirdin. Ve gövdenin altındaki bacağın tarafına doğru bedeni düşürmemeye çalış. Önündeki denge aletinden parmak uçlarına destek almaya da devam edelim. Bacakların kalça genişliği, hareket edecek olan bacağın topuğu havada. Kollar bedenin yanındalar. İki dizi de büktün. Arkadaki dizin üzerine ise bütün omurganı indirdiğini düşün. Önde kalan bacağın dizi ise ayak parmağını yine geçmiyor. Ve aşağı indiğinde kollar bedenin yanındalar. Ve diğer bacak. Arkaya aldığım bacağın üzerinde dümdüz bir omurga. Öne doğru düşürmedim. Karnım, belim aktif, omuzlarımı bastırdım, boynum uzun. Aşağı indiğimde kollarım önde, yukarı uzadığımda kollar kürek kemiklerini hissederek arkada birleştirir gibi. Bacakların geniş bir açıklıkta, parmak uçların ve dizlerin dışarıya doğru bakıyorlar. Ve kolların omuzlarının önünde birleşik. Doğal omurga pozisyonunu bozmadan topuklarını teker teker kaldır. Sonra yine teker teker indir ve ikisini birlikte kaldır, ikisini beraber tekrar yere indir. Doğal omurga pozisyonunu bozmadığından emin olarak hareketi yapmaya devam edeceğiz. Gövde aktif, nefesler burundan göğüs kafesine, alt üst karnına ve nihayet stretching. Bacaklarımın ve kalçamın buna ihtiyacı var. Böyle yoğun bir antrenmandan sonra stretchingini uzun tutmaya önem ver.